Minişler yeni eve taşınıyor. İyi seyirler. Anne, bizim yeni evimiz burası mı?
Evet kızım.
Anne, peki eşyalarımız ne zaman gelecek?
Az sonra kızım, beş gün sonra.
Öf, kötüymüş. Burada nasıl kalacağız ki? Neyse, hadi eve girelim.
Geliyoruz.
Oo, kaç katlı anne bu ev?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Üç katlı.
Evet, üç katlı.
Bir, iki, üç. Anne bu ev çok güzel. Of, eşyalarımız gelse de yatıp uyusak. Güzel ev boşa gitmesin. Öf anne, eşyacıyı biraz da şimdi arar mısın? Yoksa çok geç gelecek.
Ben krere gidiyorum ben eşyalarımızı aramaya.
Öf. Anne ya, bizim kilerimiz yok ki. Daha eşyalarımız gelmedi bile, gel buraya. Kamyoncuyu ara. Öf, aramıyor ki.
Nasıl arayayım?
E, ara.
Nasıl arayacağız yahu?
Annesi oradakileri karıştırmaya başladı. Ben arayacağım.
Ya gel kızım.
Hmm. Heh. Tamam tamam. Hemen anladık. Görüşmek üzere, sağ olun. Oh anneciğim, ben aradım. Kil, kamyoncu şimdi eşyalarımızı hemen getiriyor. Hemen yerleşmek istiyorum. Oo, işte eşyalarımız. Kap. Uf, bir masa. Bir koltuk. Yemeğim. Yatak.
O.
Yorganlar. Ve para. <laughs> Paramızı ben attım. <laughs> Şimdi hemen evi yerleştirmeye başlayalım anne. Yoksa akşama yetişemeyeceğiz.
Paramızı neden? Tamam. Tamam sen. Yok.
Öf anne, ne yapıyorsun kilerde? Neyse, herhalde sen kileri çok sevdin.
Tuvaletimi yapıyorum kızım.
Aa doğru, tuvalet vardı burada. Neyse ben hemen hazırlanmaya başlayayım.
Hiç kimse görmüyor değil mi?
Evet, hemen ya üst kat benim yatağım. Ben yatağımı hazırlayayım.
Üst kat benim yatağım kızım.
Hayır anne, benim yatağım.
Peki.
Tamam. Evet, yatağın üstüne yorganı da serelim.
Mavi de benim artık.
Ve yemeği mutfağa koyalım.
Şöyle ben.
Daha doğrusu yemek benim yanımda durmasın. Tamam. Bu koltuk, bu masa.
Karanlık oluyor orası.
Masa, koltuk, koltuk, masa.
Kızım ben artık uyuyorum.
Anneciğim öf. Neyse uyu sen. Uyu. Ben mutfak <coughs> mutfağı hazırlayayım. Evet, bahçemize bir koltuk, bir de masa koyalım. Ee, ve mutfak. İşte mutfak ocak.
Ocağımız ve yemeğimiz.
Telefonumu da koyuyorum.
Anne orası benim yatağım. Yatağımdan çekilir misin? Bu alt kat. Demek ki çok uykusu var. Neyse. Anne uyan. Uyanmışsındır umarım. Çünkü benim yatağım. Üf, beraber uyuyalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Başka.